Herkese günaydın, herkese günaydın. Fed'den beklentileri elbette konuşacağız. Fed'in şahin tutumuna rağmen piyasalarda bilançoların desteklediği endekslerden bahsediyoruz. ABD'de şirketlerin %80'inden fazlası bilançolarda beklentileri aştı. 10 yıllık tahvil faizi salı günü biraz daha yatay bir görünüm içerisinde. Orta Doğu'daki gerilimlerin düşmesiyle petrol 2 haftalık düşüşünü gerçekleştirdi. Altınsa üst üste 3. ayda da değer kazanmaya hazırlanıyor. Yarın Fed var, biz ise tatildeyiz. Fed'den faiz indirimi beklentileri teke düşerken biraz daha yıl sonuna doğru kaymıştı ki Eylül aylarından aslında bahsediyoruz, Eylül ayından bahsediyoruz. Ve burada özellikle büyümenin beklentinin altında kalmasına rağmen PCE verilerinin piyasaları memnun etmemesi gibi unsurlar vardı biliyorsunuz elimizde. İçeride ise Borsa İstanbul'da 10.083 kapanışı oldukça önemliydi. Çünkü kritik psikolojik seviyenin aşılması, garanti bilançosunun desteklediği, bankacılığın ön plana çıktığı bir gün ama havacılık tarafında da özellikle tavan bilet uygulamasının yapılmasının ardından %30'luk artış biliyorsunuz orada gerçekleşti. Dolayısıyla ulaştırmanın da biraz öncülük ettiğini gördük. Şimdi TCMB Genel Kurul toplantısı var. Piyasa beklentisi yok ama net rezervler tarafında geçtiğimiz haftada bir gerileme özellikle öngörülüyor. Net rezervlerin 14 milyar dolara düştü ve geçtiğimiz haftada piyasadan net döviz alımının 4.8 milyar dolar olduğu hesaplanıyor. Böylece seçim sonrasından bu yana 14.2 milyar dolara ulaşmış oldu piyasadan alınan döviz miktarı. Gözde, niye bu kadar net rezervlere kafayı takıyorsunuz derseniz elbette biliyorsunuz hani içerideki dinamikler, burada işte rezerv politikası, bir yandan geçtiğimiz aylarda swaplarla rezervlerin artırılmaya çalışıldığı bir ortam vardı. Ardından bunun piyasayı biraz likiditeye boğduğu ve mevduat faizlerinin düştüğü bir ortam olunca da biraz o politikadan dönüş yapıldı ama içeriye sermaye girişleri olduğu için hani rezervler tarafında da bazen düşerek bazen yükselerek böyle biraz daha ne diyelim tabiri caizse biraz daha istikrarsız ama hani yükselen bir eğilim önümüzdeki dönemde bekleniyor. Ama mesela Citi'den TL ile ilgili şöyle bir yorum geldi. TL al, dolar sat, 6 ay vadeli forward işlemlerde böyle bir tavsiyeden bahsediyor. Şimdi TL raporları çıkmaya başladı. Bir yandan içerideki dinamikleri takip ediyoruz. Bunların hepsini konuşacağız ve özellikle Sevenler, beğenenler için Arçelik bilançosu, o da önemliydi. Hepsini konuşmak için Info Yatırım Yurt Dışı, daha doğrusu <laughs> Uluslararası Piyasalar Müdürü Yusuf Doğan'ı buraya çağırıyoruz. Yusuf hoş geldin.
Merhaba, günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Günaydın tekrardan. Bayağıdır yayın yapamamıştık. Malum araya tatiller girdi.
Evet.
Bir yandan işte bizim de zaman zaman böyle yayın akışlarımız değişebiliyor. O yüzden YouTube'a abone olmayı unutmayın. Abone olun, bildirimleri takip edin ve oradan hem işte hisse yorumları yapıyoruz hem piyasalara ilişkin konuşuyoruz. Şimdi önce BIST 100'de kritik seviyelerle başlayalım mı?
Tabii.
Çünkü bu 10.000 seviyesi oldukça önemliydi.
Hı hı.
Herkes buraya bir önem atfediyordu.
Hı hı.
Niye bu kadar önemli?
Şimdi 10.000, 9.000 gibi çok önemli bir psikolojik seviye. 10.000 artık 5 hanelere geçtiğimiz için aslında piyasa sentimentini pozitif anlamda etkilediği için de çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla bir de hep şu konuşuldu piyasada. Yabancı yatırımcı gelirse 10.000 olur veyahut da şu olursa 10.000 olur.
Hı hı.
Ama hani şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Endekste özellikle 10.000 üstü fiyatlamalar için işte bazı modelleri kontrol ettiğimizde 11, 12, 13'e kadar özellikle bu sene işte serbest nakit akışı iyi olmalı şirketlerin. Çünkü o model varsayımında aslında 10.000'li rakamların üstünde durabiliyor endeks.
Hı hı.
Dolayısıyla psikolojik seviye olması açısından oldukça önemli piyasa sentimenti bağlamında. Dün bir ara aşağı indi ama tekrardan alımlarla 10.082 seviyesinde kapattık. Şimdi bugünle ilgili
Yabancı takas oranları da hani bir miktar daha aslında hani artması da bekleniyor önümüzdeki günlerde.
evet. Tabii, tabii. Onunla ilgili de zaten bu bahsettiğin forward'la da ilgili bir şey aslında ilintili.
Citi'nin yorumu.
Tabii. Şimdi bugün aslında şöyle, çarşamba şimdi 1 Mayıs tatili olduğu için aslında takasa göre çarşamba salı oluyor.
Evet.
Yani bugün olacak.
Hı hı.
Bir de bugün vade sonu da var. 30 Nisan olduğu için. Dolayısıyla bugün yaklaşık 1 milyarlık bir pozisyon kapama olabilir. Şimdi dün de 10.000'i test ettik. Üstünde kapandık ama. Dolayısıyla bugün özellikle bu pozisyon kapamalar neticesinde 9.966, bunlar tabii modelde oluşan rakamlar.
Hı hı.
9.938 ve 9.840 seviyelerin üzerinde bugünkü pozisyon kapamalar neticesinde kalınırsa Perşembe, yani 1 Mayıs'tan sonra 10.000 üstü çok daha güvenli bölge haline gelebilir.
Hı.
Yani o tarafta kalma ihtimali, olasılığı artabilir. Dolayısıyla bu 3 kritik seviyeye dikkat etmek gerekiyor. Yine bizim endeks fiyatlama modelimizde kapanıştaki eşleşme seansında da şöyle bir sinyal geldi. Piyasa majör bir hareket için hazırlanıyor. Yani bunu geçmişteki aslında seanslık bazdaki fiyatlama hareketleri, işte mum grafikleri, momentumdan türettiği için genel itibariyle doğru sinyal üretiyor. Dolayısıyla bir majör hareket için hazırlanıyor. Sinyali de verdi kapanış seansında. Dolayısıyla bugün ona da dikkat etmekte fayda var. Bu saydığım 3 seviye çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bunlar kritik. Zaten direncimiz artık belli. Artık bu saatten sonra 10.100 ve üstü direnç olarak, destek olarak da bu saydığım seviyeler takip edilebilir.
Evet, biraz böyle belki de hani Borsa İstanbul'da daha dikkatli olunması gerekiyor. O yüzden bizi daha yakından <laughs> takip edin. <laughs> Bu direnç seviyeleri, destek seviyeleri çok önemli. Bir yandan hani hisseler tarafında da hep konuşuyoruz ya, işte teknik analizler yapıyoruz vesaire. Dolayısıyla aman dikkat, bizi izlemeyi unutmayın. Şimdi elbette yani çekincelerimiz de var. Onu da hep belirtiyoruz. Tavsiye değildir ama yani yatırım tavsiyesi anlamında. Şimdi biraz konuşalım mı? Şu önce içeriği tamamlayalım. Çünkü belki Fed'i bir miktar daha uzun konuşuruz. Malum bu işte küresel dinamiklerde petrol fiyatları falan da çok belirleyici. Orada da farklı etkenler var ama Arçelik bilançosundan biraz bahsedelim istersen önce.
Evet.
Madem borsayı tamamladık, hani orada bilançolarda devam ediyor gelmeye ama nasıl bir görünüm çizdi? Şimdi biz malum zaten biliyorduk aslında hani iç talepte biraz o işte dinamikler, dışarıda ihracat kanallarının aslında daha çok ihracattan tabii biraz daha tabloların böyle bozulduğunu görüyoruz. Nasıl bir dinamik var şu anda?
Yani Arçelik aslında şöyle birinci çeyrek 2024 net dönem karı önceki döneme göre geriledi. Aslında bunun da ana nedeni şu: yüksek finansman ve vergi gelirleri, vergi giderleri düzeltiyorum.
Vergi giderleri.
Yani sıkı para politikası olan bir ortamda aslında finansman giderlerinin bu şekilde yükselmesi, finansman ihtiyacı olan şirketler açısından bir miktar sıkıntı yaratabilir.
Hı hı.
Bunu da aslında defaatle yayınlarda ben söylüyorum. Yüksek faiz aslında her zaman iyi bir şey değil. Çünkü sermayenin marjinal etkinliği diye bir kavram var iktisatta. Özellikle yatırım yapan, işte mal, ham madde alıp üretip işte bu ham maddeyi finansman kaynaklarıyla elde edip üreten şirketler için sermayenin marjinal etkinliği çok önemli. Dolayısıyla yüksek faiz ortamlarında sermayenin marjinal etkinliği her zaman negatif etkilenir. Bu arada bu sadece bizle alakalı değil, Amerika ile de ilgili. Onu konuşuruz. Orada da çünkü özellikle bazı şirket CEO'larının Fed'e çağrıda bulunup faizlerin bu kadar yüksek seviyede kalmasını istemedikleri, çünkü kendi maliyetlerinin arttığını söylediklerini görmüştük.
Evet.
Bu da aslında yerel bazda bir güzel örneği oldu. Şimdi şey de söyleyelim, satışlar ve FAVÖK tahminler dahilinde gerçekleşirken net 1.4 milyar TL net karın altında kaldı. Bu tarafta hem gelir FAVÖK yıllık bazda artarken FAVÖK marjı tarafında hafif bir iyileşme gözlemliyoruz. Yani her zaman bazı parametrelerde iyi şeyler de var. Ama hani genel perspektiften baktığımızda Arçelik'in yurt dışı satışlarında bir daralma gözlemliyoruz. Yani o da global tarafta aslında bir miktar talep tarafında daralma.
Tabii.
Çünkü PMI dataları da global tarafta karışık sinyaller veriyor. Dolayısıyla yurt dışı tarafta özellikle şunu söyleyelim. Toplam gelirin %21'ini oluşturan Batı Avrupa, İspanya, İngiltere hariç daralmaya devam ediyor yurt dışı satışlarda.
Hı hı.
Yurt içi gelirler aslında yurt içi talepteki güç nedeniyle, çünkü hani Mehmet Şimşek de söylemişti, enflasyonun düştüğüne inandırmamız lazım. Çünkü o tarafta hala enflasyonun düşmeyeceğine inanan bir kesim tüketim yapmaya devam ediyor. Zaten son Merkez Bankası'nın kararında da buna atıf yapmışlardı.
Tabii.
Yani güçlü seyreden iç talep aslında bu Arçelik'in işine yaradı.
Güçlü de bir aslında mesaj da o, yani yakından takip ediyoruz ve durmayacağız diyor.
Evet.
Yani hani siz böyle tüketmeye devam ederseniz faiz artışını da yaparız minvalinde de okunabilir yani aslında.
Hı hı. Evet. Yani o Arçelik'in işine yaradı çünkü yıllık bazda yurt içi geliri %18 arttı ve toplam gelirinin %43'üne ulaştı.
Hı hı. Hı.
Yani toplam gelirinin neredeyse yarısını yurt içi satıştan elde etmiş oldu Arçelik. Uluslararası satışlar ise %3 oranında geriledi.
Hı hı.
Yani aslında bir katalizör etkisi yaptı diyebilirim yurt içi taraftaki talebin güçlü olması Arçelik bilançosu açısından.
Hı. Orası biraz daha belki işte bu baskıyı azalttı diyelim, değil mi?
Evet. Evet.
Daha yumuşak bir tabirle.
Yani en büyük riskler Arçelik gibi şirketler için artık metal fiyatları, zayıflayan global talep bahsetmiştik. İşte sıkı para politikası kapsamında artan politika faizleri, düşen enerji nakliye ve girdi maliyetleri sonucu bu parametreler özellikle bilançoları etkileyecek bu sene.
Hı hı.
Yani etkilemesi bekleniyor. Yine borçluluk tarafına baktığımızda daha Arçelik'te bilanço yapısındaki borçluluğun devam ettiğini gözlemliyoruz. Bu tarafta işte konuşmanın başında söylediğimiz gibi net kar yıllık bazda %24 azalıyor. Bunun ana nedeni ise aslında 4.6 milyar TL'lik net finansal giderler.
Hı.
Bunu zaten söylemiştik. Yüksek finansman ve vergi giderlerinin hepsi
Yani faiz artışının çok net bir şekilde yorduğu bir firma aslında.
firmalardan bir tanesi diyebiliriz.
Firmalardan biri. Evet.
Şimdi şirketin 2024 beklentisine de bir değinelim. Aslında önceki yaptıkları açıklamalarda majör bir değişim yok. Sadece bu tarafta Türkiye operasyonlarında TL bazlı istikrarlı reel gelir büyümesi ve döviz bazlı yaklaşık %2 uluslararası gelir büyümesi planları var.
Hı.
Ve yine yaklaşık %8 FAVÖK marjını hedefliyor şirket.
Hı.
Hemen bir 300 milyon euro yatırım harcaması da bekleniyor şirketten. Bu tabii şirketin açıklamaları. Hemen şeyi de söyleyelim. İşte FD FAVÖK'te 6.5x'te, FK'da 13.9'da çarpanlarla işlem görüyor.
Yani çarpanlar olarak bir miktar artık böyle pahalı hale geldi mi diyoruz?
Arçelik için. Yani evet, bir miktar bu tarafta bir artışlar gözlemleniyor.
Hı.
Yani bunun da aslında bu sektörde bir şeyden, medyandan sapma gibi bir durumda oluştu. O da tamamen işte içinde bulunduğumuz makroekonomik gelişmeler aslında hem bizim tarafta, yani Türkiye makroekonomisi de global taraftaki talep nedeniyle.
Tabii.
Çünkü o tarafta talepte daralma net bir şekilde.
Net bir şekilde zaten onu konuşuyorduk.
Yani bu sadece Arçelik için değil, uluslararası arenada üretim yapan bütün şirketler için geçerli.
Hı hı. Elbette. Kesinlikle. Gelelim küresele. Şimdi Fed zaten ne yapacağı belli. Orada hani belirsizlik çoğu zaman yok zaten ama ya Powell da böyle ne diyeyim tabuta son çiviyi çakarsa şahinlikte orada artık yani elimizde ne kaldı ki diyeceğiz yani.
Hı hı.
Şimdi beklentiler öyle biraz daha şahin söylemler olabilir ama piyasa dinamikleri nasıl görüyorsun?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani dolar güçlü olmaya devam eder mi bu konjonktürde? İşte önümüzdeki dönemde hani küresel piyasalarında nasıl bir dinamik göreceğiz mesela?
Ya evet.
Giderek öteleniyor faiz indirim.
Şimdi Fed Amerika'da son GDP aslında şaşırttı herkesi. Çünkü 1.6 geldi.
Hı hı.
Aslında burada şuna odaklanmak lazım. Piyasa o tarafa çok bakmadığı bir dönemde ben özellikle o tarafa bakılması gerektiğini de söylemiştim çeşitli yayınlarda. Şimdi Fed'in en büyük şu anki makroekonomik riski aslında yüksek seyreden faizler ya da %2 hedefinden yukarıda olan enflasyon değil, federal bütçedeki gelir gider dengesizliği. Yani gelirler artma hızıyla giderlerin artma hızı aynı değil. Giderler çok daha hızlı artıyor. Ve o dönem ben şunu söylemiştim. Fed burada, yani federal hükümet daha doğrusu, ya vergileri arttıracak veyahut da kamu harcamalarını düşürmek zorunda.
Benzer şey pek çok ülkede var. Yani bizde de hani bizim tabii farklı dinamiklerimiz var ayrı.
Kesinlikle. Tam GDP datasından bir gün önce Biden açıklama yaptı. Dedi ki bana oy verecekler şunu bilsin, vergileri arttıracağız dedi. Bu bir. O tarafta söylediğimiz oldu. İkincisi, GDP datasının alt kalemlerine baktığımızda 2 yıllık süreçte kamu harcamalarının ilk kez azaldığını gördük. Bu da aslında GDP'yi düşüren ana sebeplerden birisi. Bunun da nedeni federal gider gelir, gelir gider dengesizliğini artık Powell da birkaç şeyde referans vermişti.
Hı.
Korkutucu seviyeye gelmesi. Yani özellikle 2025'ten sonra böyle giderse sürdürülemez seviyeye geliyor. 2030 böyle girerlerse o 2050'ye kadar 20 senelik dönemde ABD federal bütçesinde muazzam sıkıntılar, yani en büyük makroekonomik sorun.
Evet.
Dolayısıyla bu kamu harcamalarının da düştüğünü gözlemledik. Bu da aslında GDP'yi düşürdü.
Hı hı.
Yani bu tarafta istihdam piyasasında da aslında özel sektördeki işten çıkarımları kamu tarafındaki iş alımlarla kompanse ediyorlardı. Dolayısıyla bir sonraki işsizlik datasında da bir değişim, aşağı yönlü baskı gözlemleyebiliriz. Çünkü kamu harcamalarında düşüş var. Bu gelir gider dengesizliğini bertaraf etmek için. Şimdi bu haftaki toplantıda özellikle bu tarafa ben bir vurgu bekliyorum. Çünkü faizlerde bir değişiklik olmayacak. Yani o artık zımni taraftaki olasılıklarda da hiçbir şekilde fiyatlanmıyor. Ama şunu söyleyelim, bu GDP ve kamu federal gelir gider arasındaki dengesizliğe Powell'ın bir atıf yapması bence artık gerekiyor. Çünkü bunu piyasalarda bekliyor. Yani bence o tarafı artık öteleyemez. Çünkü hep satır aralarında değindi. Ama bu son GDP bize gösteriyor ki kamu harcamalarını aslında arka planda azaltıyorlar.
Peki son olarak şunu sorayım. Enerji maliyetleri artıyor diye endişe ediyorduk küresel hani tarafta, bu yine biliyorsun işte jeopolitik gerilimler artınca.
Hı hı.
Petrol fiyatları düşüyor.
Hı hı.
Sevinmeyelim mi?
Yani sevinelim ama şöyle, orada bir trend yok henüz. Kalıcı bir trend. Yani ben dün şeye baktım. İşte petrol, doğalgaz spreadlerine baktım. Yine aslında daha önce bir rekor seviyeye gelmişti. Yine o seviyeye yaklaştı. Aslında böyle olduğunda doğalgaz fiyatları artıyor. İşte şeyi söyleyeyim. Son 30 yıl aşkın süredir sadece bir kez petrole kıyasla daha ucuz oldu doğalgaz. Spread bağlamında söylüyorum. Bu da doğalgaz fiyatlarının 2 yıl içinde 3 kattan fazla arttı. Nisan 12, 2012'de gerçekleşmişti. Yani yaklaşık 12 yıl öncesinden bahsediyoruz. Aslında bu durum petrolün aşırı değerli olduğu anlamına gelmiyor. Bu doğalgaz fiyatlarının ucuz olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla bu spread bu şekilde devam ederse doğalgaz tarafında özellikle yukarı yönde bir fiyat baskısı gözlemleyebiliriz. Dün zaten gap'li açtı. Yaklaşık 55 sent. Aslında ben bunu yazarken oraya da bakmamıştım. Aslında yazdığım şeyi de doğrulamış oldu. Çünkü bir anda yukarıya açtı. Dolayısıyla bu spread böyle giderse enerji maliyetleri, fiyatları işte petrol, doğalgaz yukarı yönde bir baskı jeopolitik risklerle birlikte olabilir. Yani bu sadece metrik bağlamındaki bir önveri.
Aman diyelim yani, ama işte biliyorsun olmaz dediğimiz birçok şey de olabiliyor.
Evet, bu tabii bütün ülkeler ve şirketler için.
Bu arada hisse dışı soru varsa da Ekin'den rica edelim ekrana yansıtsın. Hani ama hisse dışı genelde, çünkü hisse sorulduğu için bol bol eminim hisse soruları gelmiştir ama böyle hisse dışında evet zaten yine bir <laughs> hisse. Serkan Bey çok teşekkür ediyoruz ama başka bir yayında konuşacağız evde. Çünkü şu an ekranımız önümüzde değil. O yüzden hisselere de bakmıyoruz ama genel olarak hani sizler için Arçelik bilançosunu bugün konuşmak istedik.
Hı hı.
Öte yandan tabii malum gündem FED, yani yarın biz kapalıyız. Burada ne çok da tatil oluyor.
Hı hı.
Yani değil mi? Böyle haftalar böyle kısa falan olunca da hani oldukça böyle zor oluyor tekrar işe adapte olmak ama çok teşekkür ediyorum.
Evet, 2 hafta üst üste. Ama şunu söyleyeyim, biz kapalı olsak da Türkiye üzerine yazılmış ETF'ler yarın açık.
Tahviller için bir şey söyleyeceksin o zaman.
Ya tahviller için söyleyelim. Bu ETF borsa yazıyor.
Hı hı. Borsa için söylüyorsun ama tahviller için de eksik kaldı. Onu şimdi hatırladım sen söyleyince. Onu da ekleyelim istersen.
Tahvilde hemen söyleyeyim. Türkiye tahvilleri JP Morgan endeksine dahil olma planı var. JP Morgan endeksine dahil oldu hatta.
Hı hı.
Dolayısıyla özellikle bizim 2033 vadelilerde fiyatlar bayağı bir arttı. Yabancının ilgisi var. Bu da aslında yabancı fon girer mi şeklindeki sorularında bir cevabı olsun.
Hı.
TL tahvillere bayağı ilgi artmaya başladı. Şunu da gözlemliyoruz. TL tahvillere yabancı giriş olduğunda sadece tahvilde kalmıyorlar, borsaya da geçiş oluyor.
Hı. Tabii.
Yani arada çok tahvil hisse senedi piyasası arasında pozisyonlanma hızı artabiliyor. Dolayısıyla TL tahvil ve bizim Borsa İstanbul'a bir süre dikkat etmek lazım yabancı girişler açısından. Yani pozitif anlamda söylüyorum.
Evet.
Evet.
Peki Yusuf, çok teşekkür ediyorum. Endeksin düşüş ihtimalinde nereye kadar düşebilir demişler. İşte teknik seviyeleri saydık, böyle yayının başına hop diye sarıp oradan teknik seviyeleri de Muhammed Bey bakabilir.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum yoğun gündemde vakit ayırdığın için. Şimdi noktalıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Yorum atın, like atın. Hoşça kalın.
Kat.